Fide üretim seramızdan herkese selamlar. Bugüne kadar yaklaşık olarak 25.000 tohum ekimi yaptık. Arka planda gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 25.000 fidemiz de neredeyse hazır. Tohumdan fideye, fideden hasada üretmeye devam ediyoruz. Önümüzdeki 10 günlük süre içerisinde hava sıcak olacağı için hemen biz de tohum hazırlıklarına başladık. Yaklaşık olarak 2 gün önce şöyle peçeteye ekim yaptığımız kabak tohumları çimlenmiş durumda. Bu şekilde çimlendirme yaparsanız tohumların fide haline gelmesi çok kısa sürüyor. Ve özellikle büyük tohumları kavun, karpuz, şöyle kabak gibi bir gece ılık suda bekletirseniz daha iyi çimleniyor. Ayrıca bu şekilde 2 gün bez veya şöyle peçete içerisinde bekletirseniz neredeyse hepsi çimlenmiş oluyor. Bu şekilde direkt torf ve perlit karışımı dikim yaptığımız zaman fidelerimiz yaklaşık olarak bir 14 ila 15 gün içerisinde fide haline geliyor. Tohumları ekim yapmak için belirli bir tarihi yok. Hava durumuna bakıyoruz. Hava durumu 10 derecenin üzerindeyse tohum ekimi yapıyoruz. Zaten bu sezon çoğu dönem havalar sıcak gitti. Tohum ekimlerimiz de hızlı olduğu için zaten arka planı görüyorsunuz. Bunların hepsi ayrı tarihlerde ekildi. Hepsi de tamamen çimlenmiş durumda. Özellikle bir ay takvimi veya onun gibi takvimi kontrol etmiyoruz. Tamamen hava durumuna göre üretim yaptığımız bir süreç var. Bu sezon kısmet olursa bir 500.000 adet kadar fide üretimi yapmayı düşünüyoruz. Bunların her birini ay takvimine göre ekim yapmam imkansız. Zaten fidelikler de neredeyse her gün tohum ekimi yapar. Bu yüzden sadece hava durumuna bakıp bu şekilde üretim yapıyoruz. Kavun, karpuz, hıyar gibi büyük çekirdeklerde şöyle kullandığımız 45'lik geniş bir viyolümüz var. Bu viyol bu çeşitlerde çok çok iyi oluyor. Kullandığımız karışım her zaman standart hale geldi. TS1 Torf markası TS1. Perlit, şu beyaz gördükleriniz perlit. Bunun yanında malzemenin fiyatını ucuzlatmak için de kendimiz çeltik kabuklarını yakıyoruz. Biyokömür elde ediyoruz. Yanmış çeltik kabuğunu da bu şekilde kullanıyoruz. Şöyle hemen yaydırma işlemi yapıyoruz. Bu karışımın nemli olmasını özen gösteriyoruz. Eğer kuru olursa şuradaki beyaz kökler yanacağı için mutlaka torfumuzun nemli olması gerekiyor. Zaten torfları aldığınız zaman açıklama kısmında yazar, mutlaka nemli kullanınız diye. 108'lik viyolerde şöyle tek parmakla açım yapıyorduk. Bu sefer iki parmağımızı kullanıyoruz. Çünkü kabak tohumları normalden daha geniş. Tohum ekimi için özel bir aparat kullanmıyoruz. Bu şekilde ekim yapıyoruz.
İmkanı olan tohumları bir gece hümik asitte, deniz yosunda veya aspirinli suda bekletebilir. Şöyle kabak tohumlarımızı aldık. Beyaz kısmı aşağı gelecek şekilde ekim yapıyoruz. Şöyle yatay da bırakabilirsiniz. İlla şurasının dik olması gerekmiyor. Şöyle göstereyim. İlla şöyle dik olması gerekmiyor. Şöyle yatayda yapabilirsiniz. Ya da şöyle. Bitkinin kökleri her zaman aşağı gideceği için sıkıntı olmuyor. Kabak tohumları hızlı çimlenen çeşitleri olduğu için bu yanında hıyar, karpuz, kavun da geçerli. Bu şekilde üretim yapmak çok çok daha kolay oluyor. Tohumlarımızı ekim yaptıktan sonra üst kısımlarına çok ince olacak şekilde torf serpiyoruz. Çünkü artık bu tohumlar çimlendi. Derin olmasına gerek yok. Yaklaşık olarak 3-4 gün içerisinde bu kabakların uç kısımları torfun üzerine çıkar. Yaklaşık olarak da 2 hafta içinde veya 15 gün içinde fide haline gelmiş olur. Videonun sonuna ürettiğimiz kabakların videolarını eklerim. Tohumdan fide hallerine. Bu ekim yaptığımız yanılmıyorsam 4. turdu. Seramızda iyi bir üretim sezonu düşünüyoruz. Daha sonra sulama işlemine geçiyoruz. Biraz bekliyoruz çünkü torf hemen suyu almaz. Bu şekilde aldanmayın. Üst kısmı sulansa da şu an alt kısmı sulanmadı. Bu yüzden bir iki sefer bu şekilde sulamak gerekiyor. Şu an tohum ekimimiz hazır. Videonun dediğim gibi sonuna da eklerim. Yetiştirdiğimiz kabakları oradan takip edebilirsiniz. Ayrıca bu süreçleri günlük olarak Facebook, Instagram ve Twitter adreslerimizden Gelecek Tarımda olarak takip edebilirsiniz.